Kesinlikle bugüne kadar bazı baskılar oldu sosyal medya üzerinden vesaire ama kesinlikle bu yola başladım. Bu yolda sonuna kadar gideceğim ve bağımsız milletvekili adayı olarak seçime gireceğim. Hiçbir şekilde hiç kimsenin baskısı, tesiri bizim kararımızı etkileyemez. Biz sloganımız ezber bozalım. Benim, ben bir ezber bozan olarak yola çıktım. Bu ezberi bozmadan bu yoldan dönmeyeceğim. Halkıma da söylüyorum. Gelin ezberleri birlikte bozalım. Bize İstanbul birinci bölgede yaklaşık seksen bin oy meclise gitmemize yeterli olabilecektir. Anadolu yakasında iki bin on bir seçimlerinde dört yüz bin seçmenimiz maalesef sandığa gidip oy kullanmamıştır. Bu sandığa gitmeyen seçmenlere de sesleniyorum. Artık partilere mahkum değilsiniz. Artık sizi temsil edebilecek, tanıyabileceğiniz, tanışabileceğiniz, her zaman elinizin altında bulunabilen bir milletvekili adayı olarak Ersan Gökgöz olarak karşınızdayım. Bana her zaman sosyal medya üzerinden ulaşıp telefonlarımı alıp yüz yüze görüşerek sorularınızı sorabilirsiniz. Bu konuda bütün oy kullanmayan ve daha önce oy kullanmış ama şu anda kendisini mecliste tam temsil edilemediğini düşünen dar gelirli ve orta gelirli vatandaşların, sorunları olan vatandaşların oylarına talibim. Biz seksen bin oy fazlasını da alacağız ve bir cesaret ışığı olacağız. Eğer ben bu seçimde meclise girersem, iyi bir oy alırsam Türkiye'nin geleceği için bu şu anlamda çok önemli. dört sene sonraki seçimlerde benim gibi cesaretlenecek, bağımsız aday çıkacak yüzlerce insan daha olacaktır. Bunların önünü kesmemek için, bu davaya iyi bir şekilde katkıda bulunmak için sizler de lütfen Ersan Gökgöz'ün altındaki evet mührüne seçim pusulasında evet mührüne basarak ailenizden hiç olmazsa iki tane oyu Ersan Gökgöz bağımsız milletvekiline vermenizi rica ediyorum. Çok teşekkür ederim hepinize. Saygılar. Gelin ezberleri birlikte bozalım diyorum.